Evet, Dilek'in abisi Hasan Bey stüdyomuzda. Dürdane Hanım, Necati o günkü piknik yerinde ev sahibi olan kişi biliyorsunuz.
Bana sık sık soru sorarsanız çok iyi olur.
Alanya'da canlı yayında muhabirimiz Murat Sönmez'in yanında Erkan abisi ve Okan abisi var. Ki o gün onlar da zaten o piknikte Necati'nin evindeydi. Bir de eşi Fethiye vardı biliyorsunuz. Ve bir de arkadaş vardı. O arkadaşın adını hiç anmıyoruz ama bence artık anmanın vakti geldi. Kenan.
Kenan, evet.
Kenan diye bir arkadaşları vardı efendim. Kenan kimin arkadaşıydı Hasan?
Erkan'ın arkadaşıydı.
Ya öyle arkadaş öyle yani tanıdıklar öyle.
Arkadaşı. Peki o zaman Necati ile de mi bir yakınlıkları vardı ki?
Evet.
O gün çünkü Necati ve Kenan aslında bir iş için buluşmuşlar. Nakliye vesaire bir şeyler. Ondan sonra hadi bize gidelim demiş.
Yok.
İş o an gelişmiş.
O öyle değil.
Bir dakika susar mısın Necati ya? Müsaade et yani bir cümlelerimiz
Bunlarla beraber geldi. Onlar anlatsın.
anlatacaklar. Sen bana işimi mi öğretiyorsun şu anda?
Beraber gittik zaten. Tamam efendim.
Müsaade et.
Özür.
Aa. Birden gelişmiş olay. Dolayısıyla Kenan işin neresindeydi? Niye o gün beraberlerdi? Bize onu bir anlatsın Erkan. Merhaba Erkan, Okan, Muratçım merhaba.
Başım ağrıyor.
Merhabalar.
Erkan, o gün o Kenan arkadaşınız nasıl dahil oldu size?
Kenan o gün piknik günü, yani o gün gideceğimiz gün Kenan dahil oldu.
Hı.
Yani herkes beraber çıktık gittik. Kenan da vardı yani olayda.
Şöyle, siz önce Necati ile birliktesiniz. Bir şeyler indiriyorsunuz, bindiriyorsunuz, işte onun evine bir şey lazım barakayı yapmak için.
Evet.
Onları alırken hadi gidelim abi diyor. Sen de annene filan haber veriyorsun. O arada Kenan da yanınızda mı yoksa sonra onu geçerken bir yerden mi alıyorsunuz?
Evet. Kenan da o arada yanımızda.
Neden yanınızda o sizin?
Necati, ben, Kenan.
Hı.
Üçümüzdük o zaman.
Evet.
Ondan sonra geçerken eve geçerken annemleri de aldık. Yukarı öyle çıktık.
Peki Okan, sen o gün erik toplama olayında sen bizzat annenin, Dilek'in ve Fethiye'nin yanındaydın. Ve yaşananları bir bir biliyorsun zaten.
Evet.
Siz annenle bir ağaçta takılıyorsunuz.
Evet.
Sonra Dilek birden kayboluyor ortada. Okan, sence kardeşinin başına ne geldi?
Evet.
Sen neden şüpheleniyorsun?
Ben iki kişiden şüpheleniyorum.
Hı.
Aynı zamanda bakın biz de burada şüpheliyiz. Sadece ben onları suçlamıyorum.
Evet.
Benim şüphelendiğim Necati ve Ümmühani.
Hı.
Ben başka kimseden şüphelenmiyorum.
Neden öyle Dilek'e?
Ya en büyük şüpheli benim gözümde bunlar.
Peki Dilek'e neden?
Ya şimdi Serap Hanım, şimdi biz orada atıyorum 9-10 kişiyiz.
Ha. Hı hı.
Bu 9-10 kişi tam sayısını bilmiyorum. Yani oradan bir tane kız kaybolmuş. Dışarıdan ben bir insan görmedim. Yani bir de orada toplamda 2 tane ev var. Villa ile birlikte 3 tane ev var. Yani bir şey kaybolmuşsa orada önce onlardan şüphelenirim. Yabancı ben kimse görmedim.
Şöyle Okan,
Ben de bu yani buna dayanarak Necati ve şey diyorum, Ümmühani diyorum.
Peki Ümmühan'la Necati'nin senin kardeşine zarar vermek için niye bir sebepleri olsun? Neden?
Ya orası bak doğru ama
ama şu olabilir mi mesela Okan? Şu olabilir mi?
ya şimdi efendim.
Net bir dakika. Şimdi Necati yabancı bir damat olarak o köye gelmiş ya. Oradaki Ümmühane ve o Fethiye'nin akrabaları sizleri Necati'nin akrabaları olarak görüp de rahatsız olmuş olabilirler mi mesela?
Evet. Evet.
Kardeşi diye tanıtmış.
Olabilir.
Mesela akrabaları, kardeşleri işte başımıza bela oldu, köye doldular falan filan tarzında bir rahatsızlık hissetmiş olabilirler mi mesela?
Hasan
İhtimal sıfır.
Olabilir çünkü biz Necati'nin evine gittiğimizde Ümmühani'den şüphelenmemin sebebi şu. Çünkü Ümmühani Necati'yi sevmiyordu orada. Hiç kimse sevmiyordu.
düşmanlarıydı.
Şimdi biz Necati'nin evine gitmişiz.
Ne bileyim çünkü belki sevmiyor olabilirler.
Bizi belki akrabaları olarak görmüş olabilir. Çok samimi arkadaşı olarak görmüş olabilir. Ve en büyük şey de Necati zaten orada bizi akrabam diye tanıtıyordu.
Kardeşim diye
Hasan
Köydekilere birkaç
tanıtmış.
Bey bir nevi gövde gösterisi.
kişiye akrabam, benim akrabalarım bunlar diyordu.
Aa, öyle mi?
Evet, evet.
Bir nevi gövde
Evet.
Ben akrabam demedim.
gösterisi düşünün yani.
Ben Serap Hanım, ben ana diye
Tabii tabii ben kalabalığım,
Necati bak
tanıtmış.
benim arkam
Evet,
Bunları
bunu doğru
sağlam
benim
söyle.
Tek tek
tarzında.
kardeşim demiş.
konuşalım.
Necati.
Öyle bir şey yok.
Hani
Necati bunu doğru söyle.
Bunları benim kardeşim diye tanıtmış bu.
Bak oradakilere sen bunu söyledin.
Yani yalnız mıyım demek istemiş, biliyor
Misafirim
Benim burada
musun?
dedim yani.
Benim de
akrabam yok.
Belki
kardeşlerim var.
Ben burada yalnızım ama Okangil'i, Erhangil'i ben burada akrabam olarak görüyorum.
arkam yok.
Akrabam yani akrabam gibi diyordu.
Serap Hanım bir daha bağırmayacağım.
Doğru mu Necati?
Sakin sakin oturacağım.
Bak doğruları söyle. Ben burada kardeşimin bulunmasını istiyorum Necati.
Her şeye cevap vereceğim tek tek.
Necati
Sen de haklanmanı istiyorum eğer bir suçun yoksa.
şimdi sen Malatyalısın değil mi?
Eyvallah. Evet.
Senin orada akraban yok ya, gerçekten yabancı damatsın.
Evet.
Sen de onlara karşı, lafımı bitireyim.
Başkaları farklı düşünebilir.
Lafımı bitireyim Necati.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Başkalarına karşı, bakın ben de yalnız değilim. Benim de akrabalarım, hısımlarım neyse var demek için söylemiş olabilirsin böyle bir şey.
Evet.
Ve bu seni sevmeyen insanlar tarafından yanlış anlaşılmış olabilir.
Tabii.
Niye akrabam diye tanıtıyordun?
şimdi Serap Hanım bir de
Anlat o zaman.
Bana
burada Necati'nin suçlanacağı bir nokta yok.
beni
Yok, bence de yok.
Yani biz burada Necati'yi suçlamıyoruz.
şunu söyleyeyim.
Haksız mıyım?
Hayır değil tabii ki.
Beni o bölgede o kadar çok seven insan var ki misafirliğe gelirler, otururlar.
Ama yeni seviyor. Sen o zaman
12
Hayır, hayır, hayır,
yeni gelmiş.
sene önce sevmiyorlarmış,
hayır, hayır, hayır.
Ondan sonra yavaş yavaş
yeniymişsin.
O zamanlar senin hiçbir
Hayır Necati, hayır.
insanlar sevmeye başladı.
akraban yoktu, yalnızdın.
Yeniydim o zamanlar. Tamam.
Bak şu an ben sana şunu söyleyeyim.
Tamam işte.
Olayları saptırmayın. Ben kendi konuma geçeceğim.
Saptırma değil, olayın tam ortasındayız Necati.
Belki bu kızın bulunması için bir ipucudur, bir
Akışı kendi belirliyor bu arada.
Senin konun diye bir şey yok.
şeydir.
Bizim ortak konumuz.
Bir saniye, ben buraya bir kroki çizdim yani. Ben de bu kızın bulunması için mücadele ediyorum. Yani edilmiyor değilse yalan olur. Şunu söyleyeyim geçen günkü olay için.
Okuyacağım. Ondan sonra Kiroko'ya geçeceğim. İzin veriyor musunuz?
Bir saniye.
Bir de şunu söylüyorum. Çektiğim videoyu kamuoyunda açık açık göstereceksiniz. Kaybolduğu noktayı en son göreceksiniz. Bütün Türkiye görecek.
Peki. Önce şöyle yapalım o zaman. Biliyorsunuz dün bir 20 bin lira isteme meselesi gündem oldu. O da şuydu. Buraya geleceğim.
Orada da bir yanlış anlaşılma var.
Bir dakika bir müsaade et.
Buraya onu da yazdım.
20 bin lira istiyorum. Bunları kamuoyuna açıklayacağım. Aydınlanacak bu olay gibi. Sonra burada inkar etti. Ben öyle demedim dedi. Hasan da hayır öyle dedin dedi. Biz de daha doğrusu dün Hasan bir şey sordu. Ona verdiği cevabı önce bir getirelim ekrana. Sonra Necati'nin getirdiği 3 tane görüntü var efendim, video var. Onları tek tek yayınlayacağım ve üzerinde konuşacağız.
Söz mü yayınlayacaksınız? Bana söz verin. Gerçekten yayınlayacak mısınız?
Sana niye söz veriyorum ben ya? Sana niye ben söylüyorum, seyirciye
Yok, yayınlamazsanız ben gider YouTube'da.
söylüyorum.
Okey.
Bana söz veriyor musun diyorsun. Sen kimsin ben sana söz veriyorum ya?
Ya sen neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Aa, bana söz veriyor musunuz diyor.
Senin bu hareketlerin,
Seninle muhatap olmuyorum. Bak, seninle muhatap olmuyorum.
sen asıl dünya döndüğü sürece kardeşim çıkmadığı müddet sürekli benimle muhatap olacaksın Necati.
Benim psikolojim iyice bozuldu.
Anladın mı?
Ben ana diye sevdiğim bir insandan
Serap Hanım,
Sürekli
gerçekten çok özür diliyorum.
bir şey diyeceğim, bir kelime
benimle muhatap
Yüreği yaralı.
konuşacağım.
olacaksın.
Ona hiçbir lafım yok.
Bir kelime konuşacağım Serap Hanım, sadece bir kelime.
Beni suçladığı halde yüreği yaralı.
Seni suçlamıyorum, senden şüpheleniyorum Necati. Anladın mı? Senden tüm Türkiye şüpheleniyor, sadece ben değil.
Okey.
Anladın mı?
Okey. Tamam.
Hani cinler kaç.
Türkiye rahatsız, anladın mı? Ben değil. Buradaki sunucu Serap Hanım'a bile rahat vermiyorsun. Serap Hanım'ın programı sunmasına bile engel oluyorsun.
Hacı bir saniye. Hacı Hoca oraya geliyor falan falan dağda. Bir saniye.
Sessiz ol.
Bir saniye.
Daha fazla saçmalamana müsaade etmeyeceğim.
Bir soru.
Ben orada ne cin ne şeytanı deyince ben orada
Bizden para karşılığı efendim ne çekmiş herkes bir görsün Allah aşkına. Getirin şunu ekrana.
koy. Ne güzel izlesin. Bugün burada piknik yaptım. Benim burada kartondan iyi kötü bir barakam vardı. Burada da pikniği yaptık. Burada da pikniği yaptık. Ondan sonra onlar bahçeye indiler. Bahçe tam bulunduğum kısımda. Ondan sonra ben burada hiçbir yapı yoktu o zamanlar. Kız kaybolduktan sonra yurt dışına gittim çalışmaya.
Gerisi üç tarafa da anlatayım. Çalışmaya gittim. Suçlandım. Geri geldim. Burada oyalandım. Buralarda bir şeyleri yapmaya çalıştım. Kızın bulunması için de buralarda bulunmak zorundaydım. Yani bu benim de sevdiğim bir ailenin kızı. Bunu yürekten de söylüyorum. Ondan sonra yıllar geçtikçe ben buraya bir şeyler yapmaya çalıştım. Burası benim piknik alanım. Turizme yöneldim. Turizm işi yapmaya karar verdim. Böyle bir şey başladı ondan sonra. Bu benim yapı. Yıllardır bu Alanya'da dururum. Bir tarafa gitmem.
Şunu kesin Allah aşkına şu saçmalığı ya.
Sonuna kadar izleyin
Ya reklam yapıyor kendine.
Sen ne yapmaya çalıştın burada?
lütfen. Sonuna kadar izleyin.
Ne var sonunda ya Allah?
İzleyeceksiniz.
<laughs> Geçmişe gidiyor da 12 sene önceki olayı mı
Bir şey diyeceğim.
İzleyeceksiniz.
gösterecek?
Sen bunun için 20 bin lira isteyip kamuoyunu
En sonda ne dediğimi anlayacaksınız.
Burada söyle.
devam ederiz. Orası sorun değil. Kamuoyunu bilgilendireceğim ve aydınlatacağım dediğim bu mu? Bizim arkadaşlarımız bunu yapıyor zaten.
Ben oradan hiçbir yere gitmedim.
Biz bunu yapıyoruz zaten, yaptık.
Bu kızın kaybolduktan sonra bulurum diye o da sağa da gittim, sola da gittim, araştırdım da benim misafirim çünkü.
Ne bu şimdi? Ya bu videoda sen neyi aydınlatmaya çalışıyorsun? Biz buradan Dilek'in yaşayıp yaşamadığını nereden anlayacağız yani?
Tamam eyvallah.
Ne diyorsun sen burada?
Tamam eyvallah. Eyvallah.
Gömüldüğü yeri biliyor musun? Onu mu çekecektin?
Bir saniye ben bir kroki çizdim.
Hayırdır?
Kim çekti?
Kaç gündür?
Bu videoyu kim çekti?
Ondan sonra sorun.
Çeken kim?
Ben çektim.
Nasıl çek? Mümkün mü?
Yok hayır hayır. Bir arkadaş çekti.
İşte o arkadaş kim?
Jandarmanın köyden.
Arkadaş kim? Adı ne? O önemli.
Evet.
Yani şıracı bozacı çünkü.
İsmi şu anda aklıma gelmiyor da.
Ya birlikte oturdunuz, planladınız, karar verdiniz.
Muhtarın oğlu. Muhtarın oğlu.
Muhtarın oğlunun adı ne? Necati.
O kim?
Muhtarın oğlu.
Arkadaş kim?
Adı ne adı?
Ya bir misafir geldi dedim çek.
Adını söyle.
Aklıma şu anda gelmiyor. Lakabı geliyor da
Aynı
Neyse.
lakabını
Lakabını söyler
köylünün nasıl gelmez
yapmak istemiyorum.
misin be?
aklına? Muhtarın oğlu diyorsun.
Çektiği biliyor da adını neden bilmiyor?
Lakabını söyle.
Adını bilmiyor.
Lütfen yanınıza gelebilir miyim?
Ünal mı Necati?
Bir şey göstereceğim bir kroki.
Hayır hayır, kalkamazsın.
Necati.
Kalkamazsın.
Necati çeken Ünal mı?
Ünal değil. Bak siyah köpeği olan. Onu söylediler.
Necati bir şey diyeceğim. Ben ağlıyordum. Ana ana dedim. Omuzuma vurdun ağlıyordum. Boşuna dedim ağlama. Gün olmasın benim kızımı kaçıran. Benim kızım var kayboldu. Orada iki gün önce Çınar'ın oturuyor.
O şahıs da çıkar inşallah bir gün konuşur.
O şeyini imam karısı bize kahvaltını getirdi. Yiyor. Fethiye karısı bizim yanımızdaydı. Öteden karısını el etti. Karısını koluna girdi, eve götürdü, kapı üstünden kilitledi karısını. Sonradan kendi oradan köşe bucak telefon görüşmeleri yaptı. Yalan mı? Yalan mı? Dinine söyle, doğru söyle.
Serap Hanım. Serap Hanım burada bir şeyi açıklığa kavuşturmak
Yalan mı? Hangi
Diyorum, sana saygı
Hangi cin bu?
Köylüleri
duyuyorum. Her gün bir şey
Sen bu cini
suçladığıma dair.
uyduruyorsunuz.
söyle, bu cini söyle.
Her gün bir şey uyduruyorsunuz.
Dün bana
Doğru söylüyor.
Benim
köylüleri, bütün köylüyü, bir saniye,
Müsaade edin, müsaade edin.
sizin kızınızı herhangi bir şeye ihtiyacım mı var?
bir saniye.
Var mı? Yanlış yapmaya ihtiyacım mı var?
Bunların kurgusunu sen yapıyorsun şu an, bak farkındasın değil mi?
Misafirime. Misafirime. Yok canım. Yok canım.
Farkındasın değil mi? Ben sana böyle bir yaklaşımda bulunmuyorum. Sen bunu kafanda canlandırıyorsan eğer ki ne yazıklar olsun.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Bir buçuk sene, 1,5 sene
Ya senin bende
Necati.
biz abi kardeş gibiydik.
emeğin mi var?
Necati.
Kardeşim ben seninle kardeş olamam.
Bir saniye öyleydik.
Öyle bir dünya yok ya.
Bu kız kaybolduğundan sonra
Benim seninle ne alışverişim oldu da
bir sürü suç attınız
Necati.
kardeş gibiydik diyorsun sen bana.
be.
Sen beni tanıyor musun?
Necati.
Sen beni tanıyor musun?
Evet, canlı yayına dönelim. Seslenen kim?
Erkan'a ben bir şey soracağım.
Erkan mı?
Necati.
Erkan,
Evet.
Bir saniye, bir saniye Serap Hanım.
Hasan
Necati bak, bildiğim bir şey varsa,
Dün beni
arabaya çıkarken Hasan
bir saniye. Necati, bildiğim bir şey varsa ekranda söylemek istemiyorsan ekran dışında reklamda söyle.
sen gördün mü kızı?
Ben senin sonuna kadar arkanda olacağım Necati.
Eyvallah. Erkan
bildiklerini
Tamam mı? Bildiğim bir şey
bir şey
anlatacaksın Necati.
varsa bak, canlı yayında söylemek istemiyorsan, korktuğun birileri varsa bunu reklamda arkadaşlara özel olarak söyle.
sorabilir miyim? Tamam Erkan,
Ben senin arkandayım. Tamam mı?
ben sana bir şey sorabilir miyim?
Bak ben senin arkandayım, tamam mı?
O gün ben Dilek'i görmedim diyorum.
Bak bunlar herkes biliyor Necati. Başa dönme bak, olayları değiştirme.
Hasan gördüm demiş, sen gördün mü?
Bak Necati olayları değiştirme. Bak saptırma konuyu. Bunlar herkes zaten biliyor. Necati ileriye git. Geriye gelme artık. Anne sen de geriye gelmeyin, ileriye gidin.
Ya Sayın Necati, Sayın Necati, benim orada Dilek'i görmem hepimizi kurtarıyor.
Bakın bunlar herkes biliyor. Necati bak yanındayım.
Bunun farkında mısın sen?
Sürekli yanındayım. Bak sen bir şeyleri biliyorsan söyle Necati.
Benim Dilek'i görmem senin hanımını kurtarıyor orada.
Dünya bak
Bir
Beyefendi beni
dünya hayret.
anlatayım, dinle, bir dinle önce.
kurtarma. Beyefendi beni kurtarma.
Sen benim kardeşim olacaksın.
Ben doğruları konuşan bir adamım.
Sen yalan konuşuyorsun.
Bıdı bıdı etme karşımda.
Sen yalan konuşuyorsun Necati.
Varsa. Necati bu arada sana 20 bin lira değil 100 bin lira vereceğim Necati.
Necati, bana bak bana. Bana bak. Bana bıdı bıdı
Bak 100 bin lira vereceğim.
Siz var ya,
bıdı bıdı konuşma.
Bak 80.
beni
İyi biliyorsun. Ben
parayla satın alamazsınız. Türkiye Cumhuriyeti de satın alamaz.
Türkiye Cumhuriyeti şu an seni gör bu 20 bin lirayı.
Satıp ona da gelelim bak şimdi.
Ve ne için?
Ya beni sinir etme sen ya.
Bağırma gel lan.
Beni delirtme.